Hedefi başarı olanların programı Hedefe Doğru'dan herkese merhaba. Bu haftada sizlere rehberlik etmek için buradayız genç arkadaşlarım. Sizler de bizlere ulaşabilirsiniz. Nasıl mı? sıfır beş yüz beş yedi yüz elli altı sıfır iki otuz bir WhatsApp hattımız. Hedefe doğru et t r t nokta net nokta t r e-posta adresimiz. Eğitim ve kariyer uzmanı İsmail Yolcu ile yine bu hafta birlikteyiz ama stüdyomuzda çok da kıymetli bir konuğumuz var. Aksaray Üniversitesi'ni tanıyacağız bugün. Rektörümüz Profesör Doktor Alpay Arıbaş bizimle. Sayın Rektörüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler. İsmail Hocam siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Artık tercihler öncesi heyecan gittikçe yükseliyor ama çok şanslı öğrencilerimiz hedefe doğru da bugün yine çok önemli ve güzel bir üniversiteyi konuk ediyoruz.
Evet, genç bir üniversiteyi konuk ediyoruz bugün. iki bin altı yılında kuruldunuz. Genç bir üniversite olmanıza rağmen sizi öne çıkaran özellikleriniz olduğunu biz biliyoruz Sayın Rektörüm ama sizin ifadelerinizle de dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim Burçak Hanım. Öncelikle ben genç öğrencilerimize, genç kardeşlerimize atlatmış oldukları büyük bir sınavdan sonra, büyük bir maratondan sonra e, iyi bir tatil diliyorum ve güzel bir tercih dönemi geçirmelerini, hayatlarının mesleğine kavuşacak bölümleri tercih etmelerini yürekten diliyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Aksaray Üniversitesi evet iki bin altı yılında kurulmuş, dolayısıyla nispeten genç bir üniversite olmakla birlikte aslında Aksaray'da üniversite eğitimi çok daha eskilere dayanmakta. Yani Aksaray Üniversitesi aslında daha köklü bir üniversite. Şöyle ki ilk kez yükseköğretim bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi öğretim yılında Selçuk Üniversitesi'ne bağlı olarak Teknik Programlar adı altında açılan Meslek Yüksekokulu'yla başlamış durumda. Sonrasında bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar bu şekilde eğitim öğretim hayatına devam eden Aksaray'daki okul daha sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Niğde Üniversitesi'nin kurulmasıyla Niğde Üniversitesi'ne bağlanmış ve arkasından yine Niğde Üniversitesi'ne bağlı olarak Aksaray Mühendislik Fakültesi açılmıştır. iki bin altı yılına kadar Niğde Üniversitesi'ne bağlı pek çok birimle Aksaray şehrinde aslında Aksaray Üniversitesi'nin temeli sayılabilecek, e, e, yükseköğretim programları faaliyetini göstermiş. iki bin altı yılından beri de Aksaray Üniversitesi olarak eğitime devam etmekte. Bu süreçte kendisini yenilemiş, geliştirmiş, e, şu an itibariyle altyapısı tam anlamıyla oturmuş, e, deneyimli eğitim kadrosu olan güçlü bir üniversite Aksaray Üniversitesi. O on üç fakültemiz var. Bir yüksekokulumuz, üç meslek, altı meslek yüksekokulumuz, üç enstitümüz ve on altı ara, uygulama merkezimiz var. O anlamda Aksaray Üniversitesi yerleşik bir üniversite.
Bir de müjde verelim mi hocam? Çünkü bu yıl e, ilk defa alım yapacağınız bir bölüm olacak. Siz paylaşın lütfen.
Evet, bunu paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Çevrede pek çok insanın beklentisiydi. Aksaray Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültemize bu yıl yirmi öğrenci alacağız. Genç kardeşlerimizi üniversitemizin Diş Hekimliği Fakültesini tercih etmeye davet ediyorum.
Ne kadar özel bir bilgi paylaştık değil mi İsmail Hocam?
Kesinlikle tam da bu noktada en çok sorulan soru da şu oluyor bize. Aksaray Üniversitesi diş hekimliği ilk defa öğrenci alacak. Acaba puanı ne olur? Hangi üniversitenin altında, hangi üniversitenin üstünde yer alır diye çok soru geliyor. Dilersen hemen cevap vereyim. Burada üniversite eşleştirmesi yapacak öğrencilerimiz. Yani örnek veriyorum, Cumhuriyet Üniversitesi'nde yeni bir bölüm açılıyorsa Aksaray Üniversitesi ile hemen eşleştirebilirler. Yani hem bölgesel hem de nitelik bazındaki üniversitelerin yaklaşık puanları genelde hep yakın olur.
Hmm. Katkınız için teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Şimdi size de bir soru sormak isterim.
Tabii ki.
Bazı üniversitelerimiz dünya sıralamasında yer alıyor. Peki bu durum öğrenci arkadaşlarımıza ne gibi avantajlar sağlıyor?
Her yıl açıklanır çok ciddi kuruluşların e, araştırmaları sonucunda e, ülkemizden de çok kıymetli üniversitelerimiz ki çok şükür bu yıl daha da fazla ilk e, on üniversitemiz bu dereceliğe girdi. Peki bu öğrencilere nasıl bir avantaj sağlıyor? Bir kere akademik kariyer düşünülüyorsa ve yurt dışında yüksek lisans doktora düşünülüyorsa öğrenciler aslında o üniversitelerde bir dünya vatandaşı oluyorlar. Yani seçilen öğrenci oluyorlar. Tabii ki dünyada ilk beşe, ilk ona girmenin kriterleri arasında laboratuvar, akademik kadro, İngilizce eğitim gibi birçok veri var. O yüzden dünya sıralamasına giren üniversitelerin öğrencisi olmak çok ama çok avantajlı.
Evet, Aksaray Üniversitesi'nin öğrencisi olmanın da avantajları var Sayın Rektörüm. Şimdi tam da onlardan bahsedelim isterseniz. E, iş imkanı bize en çok sorulan sorulardan biri, İsmail Hocam da sahada çok şahit oluyordur. E, sizin de üniversite olarak iş yeri deneyimi yaşamalarına fırsat tanıdığınızı biliyoruz öğrenci arkadaşlarımıza. Ne gibi ortak çalışmalar yürütüyorsunuz sanayiyle özellikle?
Aksaray Üniversitesi olarak biz sektör kampüste programı çerçevesinde pek çok sanayi e, şirketiyle öğrencilerimizi buluşturma imkanına sahibiz.
Hı hı.
Onlara e, kendi alanlarında, çünkü Aksaray'ın şöyle bir avantajı var. Aksaray çok farklı sektörlerde ciddi, güçlü şirketlere, sanayi sektörüne sahip bir kent. Gıdadan e, savunma sanayine, Tekstilden otomotive kadar çok güçlü sanayi sektörüne sahip. Dolayısıyla her branştan öğrencimizin rahatlıkla staj imkanı, işbirliği yapma imkanı bulabileceği şirketler var ve bu şirketlerde bizim firmalarda öğrencilerimiz stajlarını yaparak hem eğitimlerini devam ettiriyorlar hem de mesleki tecrübeler kazanıyorlar. Üstelik mesleki kendilerine iş bulma alanı anlamında da yeni networklar, ağlar geliştiriyorlar. Bunun ötesinde bizim e, ortak eğitim programımız var. Bu bizim en güçlü yanlarımızdan biri Aksaray Üniversitesi'nin. Başarılı olan öğrencilerimizi sadece Aksaray'da değil, Türkiye'nin çok farklı şehirlerinde de olmak kaydıyla büyük firmalarda, büyük e, sanayi alanındaki şirketlerde çalıştırma e, şansına sahibiz. Öğrencilerimiz, bu başarılı olan öğrenciler istedikleri takdirde son bir yılını sektörde çalışarak geçiriyorlar. Bir taraftan teorik bilgilerini pekiştirirken bir taraftan bu teorik bilgileri pratiğe dökme imkanına sahip oluyorlar. Burada tabii bizim fakülteden hocaları, danışman hocaları öğrencilerimizin çalışmalarını yakından takip ediyorlar. Senenin sonunda ise öğrenciler buradaki çalışmalarıyla ilgili bilgi veriyorlar, raporlar sunuyorlar ve fakülte kurulu ve aynı zamanda o çalıştıkları şirketlerdeki e, amirleri tarafından bu çalışmaları değerlendiriliyor. Başarılı bulunursa öğrencilerimiz mezun ediliyorlar. Bu anlamda büyük bir e, avantaja sahip öğrencilerimiz ve bu şekilde büyük firmalarda çalışırken, e, staj yaparken orada iş bulma imkanına sahip olan şu anda pek çok önde gelen firmada çalışan, iş bulmuş, istihdam edilmiş öğrencilerimiz var. Bunu büyük bir memnuniyetle ve gururla söylüyorum. Ee, örnek mesela Havelsan'da bu şekilde çalışan öğrencimiz var.
Hı hı.
Daha adını vermeyeyim ama e, dediğim gibi otomotiv sektöründen tekstile, gıdaya kadar pek çok şirkette, büyük firmalarda, kendi alanında öncü firmalarda istihdam edilmiş öğrencilerimiz var bu program sayesinde.
Büyük firmalarda. Evet, ortak eğitim programı Aksaray Üniversitesi'ni öne çıkaran özelliklerden biridir diye özetleyebiliriz o zaman Sayın Rektörüm.
Bir tanesi. Evet.
Şimdi öğrenci arkadaşlarımızın da soruları var. Dilerseniz onları da alalım. Bakalım bu hafta arkadaşlarımız bizlere ne sormuş?
Merhaba, ben Yavuz Selim Uyar. Sorum, Teknofest ve TÜBİTAK'a aktif olarak proje üretiyorum. Ürettiğim bu projeler bana ne gibi avantajlar sağlar?
Merhaba, ben Selim Tüzün. Üniversitenizdeki yükselişte olan bölümler ve geleceğin meslekleri nelerdir?
Evet, teşekkür ediyoruz öğrenci arkadaşlarımıza. Sayın Rektörümüzün açılışta dediği gibi inşallah güzel de bir tercih dönemi yaşayacaklar. Hedefe Doğru programı var değil mi İsmail Hocam?
Kesinlikle. Hatta önceki bütün programlarda YouTube T R T E B A hedefe doğru Enter yapınca hemen karşılarına çıkıyoruz.
Evet, şimdi sizin sorunuzla başlayalım dilerseniz.
Tabii ki.
TÜBİTAK'a aktif olarak proje üretiyorum.
Bana bu ne gibi avantajlar sağlar demiş arkadaşımız.
Çok güzel avantajlar sağlıyor. Bunların en başında eğer TÜBİTAK'ın yaptığı yurt dışındaki yarışmalarda birinci, ikinci, üçüncülük ödülü alırlarsa, buradaki birinci şart e, orta öğretim öğrencisi olma şartı var. Birincisi bu. Yani lisede okuyorken bu projeleri yapıyor olması gerekiyor.
Hı hı.
İkincisi de e, muhakkak Y K S sınavına başvurma şartı var. Şimdi burada kontenjanları TÜBİTAK Ö S Y M tarafından TÜBİTAK kontenjandan yerleştiriliyor. Sınava girme değil. Y K S'ye başvuru şartı var. Aman ha aman ben nasıl olsa ödüllü bir öğrenciyim, TÜBİTAK'la ödüller aldım deyip Y K S'ye başvurmamazlık yapmasınlar. Bu çok önemli bir kriter. Onun dışında e, Ö S Y M iki bin yirmi üç kılavuzu ve bu yıl yayınlanacak olan yeni kılavuzla birlikte muhakkak kılavuzu okusunlar. Çünkü geçen yıl e, birinci sayfa otuz dört ve otuz beşinci sayfada tam da bu konuyla ilgili çok detaylı açıklamalar var. Öğrencilerimiz takip etsinler.
Hafızanıza da hayranız efendim, sağ olunuz.
Estağfurullah.
<laughs> Evet Sayın Rektörüm, sizin sorunuzu da yinelemek isterim. Üniversitenizdeki yükselişte olan bölümler nelerdir? Şimdi bize çok soruyorlar. Geleceğin mesleklerini merak ediyorlar. Aksaray Üniversitesi özelinde nasıl değerlendirirsiniz bu soruyu?
Aksaray Üniversitesi'nin bahsettiğim gibi köklü bölümleri var. Bu konuda çok deneyimli, tecrübeli hocaların olduğu bölümler de var. Ve bu bölümler hala hem güçlü hem de gelecek için de yükseliş gösteren bölümler. Bu anlamda yazılım mühendisliği, değişik mühendislik bölümleri, elektrik elektronik mühendisliği gibi bölümleri zikredebilirim.
Evet.
Ve yine diş hekimliği önemli.
Ki bu yıl ilk defa diş hekimliği evet alacaksınız.
Evet, ilk kez öğrenci alacağız. Evet.
Ee, şimdi bir de şunu sormak isterim. Tıp fakültesi en çok tercih edilmeyi düşünülen bölümlerden birisi değil mi İsmail Hocam?
Kesinlikle.
Aileler de bunu çok istiyor. Öğrenci arkadaşlarımız da öyle. Ee, siz bir hekim olarak önerir misiniz? Meslekle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tıp hepimizin e, severek tıp fakültesine giren öğrenciler için söylüyorum. Hepimizin severek büyük bir coşkuyla girdiği bir fakülteydi. Bunun da sebebi insanlığa hizmet etmek en kutsal görevlerden bir tanesi. O yüzden tıp fakültesine insanlığa hizmet etme konusunda istekli olan öğrencilerimize her dönem tavsiye ederim. Tıp fakültesinin temposu çok yüksektir. Çok ciddi çalışma ve emek gerektirir. Fedakarlık gerektirir. Bu fedakarlığı, bu emeği harcamaya hazır, bu fedakarlığı yapmaya hazır olan, bu mesleğe gönül verebilecek tüm kardeşlerime, tüm genç arkadaşlarıma hararetle tavsiye ederim. Çünkü mesleki tatminin en yüksek olduğu bölümlerden bir tanesidir. Dolayısıyla tavsiye ediyorum.
Evet İsmail Hocam, ben bu işi yapabilir miyim sorusunu sorsunlar değil mi kendilerine?
Kesinlikle.
Önceki bölümlerimizde de bahsetmiştik ya, insan ömrü uzuyor.
Evet.
Şimdi insan ömrü İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye genelinde ortalama hayat süresi kırk yedi iken de hekimlik çok önemliydi. Şimdi seksenli yaşlara geldik, yine önemli. Orada işte branşlaşma, psikiyatri gibi başkaca alanlar da çok ön plana çıkıyor. Geleceğin mesleğiyle ilgili de çokça sorulur bu soru bize. Her zaman kısa ve net cevap. Geleceğin mesleği peşinde koşmak yerine geleceğin insanı peşinde koşmak peşin, yani çok daha önemli. Nedir geleceğin insanı olmak? İletişim becerisi, sorun çözme kabiliyeti, analitik düşünce. Bunların hepsi üniversitelerimizde zaten veriliyor.
Evet. Şimdi siz hep dersiniz ki Y K S önemli ama tercih dönemi daha önemli. Gelsin mi haftanın istatistiği?
Gelsin. Şimdi bu haftanın istatistiği çok önemli bir konunun altını çiziyor. Bu yılın iki bin yirmi dört yılı Y K S'ye başvuran adaylarının bir analizini yaptık. Kimler sınava girdi? Üniversite öğrencisi üç yüz yirmi bine yakın öğrenci. Yuvarlayarak söyleyeceğim. Bakın, üniversite öğrencisi zaten öğrenci üç yüz yirmi bin. Üniversite mezunu, yani elinde iki yüz doksan üç diploması olan iki yüz doksan üç bin öğrenci var. Üniversiteyi de terk etmiş ya da bırakmış yetmiş yedi bin. Topluyoruz, yaklaşık yedi yüz bin. iki bin yirmi dört yılında sınava giren her üç öğrenciden bir tanesi ya üniversite öğrencisi ya üniversite mezunu. Peki neden? Yanlış tercih yapan öğrenciler mutlu olsalar tekrar bir daha sınava girmezler. O yüzden Y K S'den daha önemli bir şey var. Üniversite tercihi, bir de bir şey var. Hedefe Doğru programı.
Evet, bizi takip etmeye devam etsin arkadaşlarımız.
Kesinlikle evet.
Evet Sayın Rektörüm, şimdi hiç şüphesiz şehirlerin üniversiteye katkısı var, üniversitelerin de şehirlere katkısı var. Şimdi Aksaray'dan bahsedecek olursak, Aksaray e, öğrenci dostu bir şehir mi? Ne söyleyeceksiniz? Öğrenciyle temasınızla ilgili söyleyeceklerinizi merak ediyoruz.
Evet, kesinlikle Aksaray öğrenci dostu bir şehirdir. Ne gibi? Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye'de belki de öğrencilerinin barınma probleminin olmadığı bir şehir. Bu çok büyük bir avantaj. Onun ötesinde şehir olarak çok merkezi bir konumda, pek çok yere, buna Ankara'da dahil olmak üzere çok yakın mesafede, ulaşımı kolay. Aynı zamanda nispeten diğer büyük şehirlere oranla ekonomik bir şehir. Bu yüzden öğrencilerimizin orada okurken maddi problem yaşama ihtimalleri daha düşük. Aksaray o açıdan da avantajlı. Ulaşım, trafik sorunu olmadığı için, güzel bir ulaşım ağına sahip olduğu için ulaşım anlamında da çok rahat bir şehir. Hava kirliliğinin olmadığı, işsizlik oranının en düşük olduğu illerden bir tanesi. Güçlü bir sanayisi var. Tabii dediğim gibi bu sanayide staj yapma ve buralarda iş bulma ihtimali de öğrencilerimiz için Büyük bir imkan. Bütün bu açılardan değerlendirdiğimizde Aksaray Üniversitesi kesinlikle bir öğrenci dostu Aksaray şehri, öğrenci dostu bir şehir.
Evet İsmail Hocam, siz ne eklemek istersiniz Aksaray'la ilgili, var mı?
Ben tabii Aksaray'a birçok defa gittim.
Hı hı.
Oradaki öğrencilerle seminerler yaptık. Gerçekten ulaşım anlamında çok avantajlı. Ee, bir de Aksaray halkının o geleneksel Anadolu'nun e, kadim insanı vardır ya, misafirperverliği, evet.
Kucaklama.
Evet.
Evet.
Onu da bizzat yaşayıp gördüğüm için e, çokça da zaten özellikle çok yakın şehirlerden de çokça öğrencisi olan bir üniversite.
Evet, Ankara'ya olan yakınlığı da tabii ki çok önemli ve evet. Büyük şehirlere. Evet. Şimdi bizim hiç konuşmadığımız bir konu var İsmail Hocam. Bu hafta onu da konuşalım. Özel yetenek sınavı. Özel yetenek sınavı ile girilen öğretmenlik bölümlerinde sıralama barajı var mı?
Kesinlikle var. Çokça karıştırılan bir konu. Resim öğretmeni, müzik öğretmeni olmak istiyor öğrenci ama hangi puanla başvuracak? Burada başarı sırası kriteri var. T Y T oturumuna giren öğrencilerin ilk sekiz yüz binde olma şartı var. Yani ilk sekiz yüz bindeki her öğrenci kendi yeteneğine uygun sınavlara başvurabilir. Diğer öğretmenlikler, sınıf öğretmenliği, matematik öğretmenliğinde de A Y T'de üç yüz bin barajı var. Bunu da hatırlatmış olalım.
Evet. Şimdi Aksaray Üniversitesi'ni konuşuyoruz. Hocamız da ödülle geldiler. E, efendim YÖK tarafından ikinci kez değil mi? Engelsiz kampüs, kampüs ödülünü aldınız.
Ee, aslında ikinci kez değil, son altı yıldır üst üste ödül alıyoruz biz.
Hı hı.
Geçen sene iki bin yirmi üç yılında elli altı üniversite arasında Türkiye ikincisi olduk. Bu yıl ise yüz on iki üniversite arasında Türkiye beşincisi olduk. Bunu gururla ifade etmek istiyorum. Pek çok alanda bu engelsiz kampüsü ödülleri verilirken farklı açılardan değerlendiriliyor. Öğrencilerin eğitimde engellerin aşıldığı, öğrencilerin mekanda engellerinin aşıldığı, sosyo-kültürel faaliyetlerde engellerin aşıldığı bir üniversite değil misiniz, öyle misiniz?
Hı hı.
Bunun değerlendirmesi farklı kategorilerde yapılıyor. Her kategoride son derece başarılı bir üniversite olarak engelli kardeşlerimiz için tam anlamıyla bir engelli dostu üniversitedir. Ve dediğim gibi altı senedir, bu sene altıncısı oldu. Üst üste ödül kazanıyoruz.
Hayırlı olsun hocam. Ne kadar önemli değil mi İsmail
Teşekkür ederim.
Çok.
Hocam? Engelsiz kampüs. İsmi bile çok önemli. Siz ne eklemek istersiniz?
Ben valla benim de ailemde engelli bireyler olduğu için e, en iyi anlayanlardan birisiyim. Yanılmıyorsam on dört bayrak alarak e, bu ödülü aldı. E, çok kıymetli.
Evet, bu sene.
Kütüphaneye erişilebilirlik, yemekhaneye, yurtlara, yani tek bir hani üniversite o kadar analiz yapılıyor ki. O yüzden ben çok canı gönülden tebrik ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sayın Rektörüm, engelsiz kampüs çok önemli ama bir diğer önemli husus da sürdürülebilir çevre politikaları. Bu anlamda da çalışmalarınız olduğunu biliyoruz. Bize biraz anlatır mısınız lütfen?
Tabii ki.
Aksaray Üniversitesi sıfır atık projesini devreye sokarak ne kadar çevreci bir üniversite olduğunu bir kez daha aslında herkese gösterdi. Ee, genel anlamda bu kampüsün yeşillik oranı, e, çevre, çevredeki atık, çevre, atık politikası, iklim ve enerji değişiklikleri, sürdürülebilirlik gibi farklı kriterlerden, çok farklı kriterlerden üniversiteleri değerlendiren Green Metrics sıralamasında iki bin yirmi üç yılında bin yüz seksen üç üniversite arasında iki yüz sekizinci, dünyada iki yüz sekizinci, Türkiye'de ise on beşinci sırada yer alarak aynı zamanda ne kadar çevreci bir kampüs sahibi olduğunu, ne kadar çevreci bir üniversite olduğunu Aksaray Üniversitesi gösterdi. Ee, gerçekten yeşil alanımız çok fazla. üç yüz altmış bin metrekare çim, yüz altmış bin metrekare ağaçlık alanımız var. Toplamda beş yüz yirmi bin metrekare yeşil alanımız var. kırk bin ağacımız var. Bu da kampüsteki bireylere böldüğünüz zaman kişi başına bir nokta seksen üç ağaç tekabül ediyor. Biz bu sene altı bin iki yüz elli yeni ağaç dikerek bu oranı iki nokta bire çıkarmayı planlıyoruz. Yani bu çevreci politikalarımızı artırarak, genişleterek sürdüreceğiz. Bu anlamda övünerek söylüyorum ki evet, çevreci bir kampüsümüz var, üniversitemiz var.
Evet, biz de ülkemiz adına teşekkür ediyoruz Sayın Rektörüm. Çok önemli değil mi İsmail Hocam?
Ben teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Doğaya hasret kaldık çünkü.
Ee, öğrenciler inan tercih yaparken bir de kampüs üniversitesi heyecanını da tanımak, yaşamak istiyorlar.
Evet. Aksaray'da yaşayabildi.
Üniversiteler tabii ikiye ayrılıyor artık. Genelde büyük şehirlerde şehir üniversiteleri, böyle şehrin içinde kampüsü çok olmayan bina üniversiteleri, bir de böyle köklü ve kampüsü büyük üniversiteler.
Evet. Şimdi biz bugün Aksaray Üniversitesi'ni konuşuyoruz ama tercih dönemine de adım adım yaklaşıyoruz artık. Heyecan dorukta arkadaşlarımızda.
Kesinlikle.
Tercih öncesinde biraz tavsiyelerde bulunalım mı İsmail Hocam?
Bulunalım. Ee, son
Son öneriyi vermeyelim ama onun haricinde sizden biraz tavsiye alalım istiyorum arkadaşlarımız için.
tabii ki az önce değindi Sayın Rektörümüz, diş hekimliği fakültesi açılıyor. Birbirinden bağımsız mühendislikteki bu yıl inanılmaz bir e, yeni bölüm açılıyor. yirmi bir lisans, elli ön lisans programı var. Toplam yetmiş bir yeni bölüm ve bunların hepsi de dünyayla neredeyse eş zamanlı olan teknolojiyle, yapay zeka ile, makine öğrenmesiyle ilgili. İşte bu bölümlerle ilgili öğrenciler kesinlikle çok iyi araştırma yapsınlar. Önce şunu söyleyeyim, YÖK eğer bir bölüm açılıyor diyorsa, o üniversiteye ve o bölüm veriliyorsa, yani o üniversitenin altyapısı, laboratuvarı, akademik kadrosu hazır demek. En çok yaşanacak şey, az önce diş hekimliğinde konuştuğumuz gibi, acaba puanı nasıl olacak? Ben üste yazarsam şansım artar mı, arttırmaz mı? Ee, Ö S Y M'nin bilgisayarında Öğrencilerin puanları var. Öğrencilerin yaptığı kendi bilgileri var ama iki bin yirmi dört yılı yerleştirme ile ilgili hiçbir şey yok. O ne zaman belli olacak? Tuşa basılıp da puanlar girildiği zaman olacak. Yani o yüzden öğrenciler şansım yok, ben buraya kazanamam deyip de sakın yazmamazlık yapmasınlar. Burası yeni açıldı, puanı yok, nasıl olsa ben kesin girerim diye tutup da yirmi dört tercihin yirmisini yeni açılan bölüm yapmasınlar. Buradaki tavsiyem benim genelde altı ila sekiz tane yeni açılan bölümleri değerlendirsinler. Ee, çok önemli bir şey var. Ee, üniversitelerin gerekirse kampüslerini ziyaret etsinler eğer ulaşılabilirlik varsa. Bir de öğrenci işlerini muhakkak arasınlar, bilgi alsınlar. Çünkü Sayın Rektörüm de teyit etsin, üniversitelerin kapıları tercih döneminde sonuna kadar öğrencilere ve ailelere açık.
Öyle.
Hazır mısınız hocam? Gelsinler mi üniversitemize?
Hazırız, bekliyoruz. Her türlü desteği vermeye hazırız.
Evet.
Bekliyoruz kendilerini.
Peki sizin son olarak söylemek istedikleriniz neler? Sizi tercih etmeyi düşünen heyecanlı arkadaşlarımıza bir rektör olarak neler aktarmak istersiniz?
Dediğim gibi Aksaray hem ulaşımı kolay hem yaşaması kolay bir kent. Aynı zamanda öğrenci dostu bir kent. Üniversite her ne kadar yeni bir üniversite gibi olsa da aslında köklü bir geçmişi var. Çok deneyimli, tecrübeli hoca kadrosu var. Bu burada aklıma gelmişken onu söyleyebilirim. Tercih yapacak gençler aslında tercih yapmayı düşündükleri bölümlerin öğretim üyesi kadrolarını da açsınlar, baksınlar. Hatta o bölümdeki hocaların C V'lerini incelesinler. O zaman zaten tecrübeyi de fark edeceklerdir. Bu şekilde biz hazırız. Öğrencilerimize her türlü imkanı sunarak onları en iyi şekilde yetiştirmek konusunda kendimize olan güvenimiz tam. Kendilerini bekliyoruz. Başarılar diliyorum.
Katılımınız için sağ olun hocam. Çok önemli bilgiler aktardınız bize.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet İsmail hocam, haftanın önerisini de alalım mı sizden?
Hemen gelsin. Tam da tercih döneminde artık öğrenciler testlere, optiklere veda edecekler. Şunu söyleyeceğim, yani üniversiteye adım attıkları ilk günden mesleklerini yapacakları son güne kadar artık her öğrenci kendini yenilemek zorunda. Test kitaplarına veda edecekler. Peki ne yapacaklar? Bütün bilgileri açık kaynak, öğrenmeyi öğrenecekler. Bu çok önemli.
Şimdi öğrenmeyi öğrenecekler.
Kesinlikle.
Ne demek istiyoruz burada?
Yani artık öğrenciler böyle sınav baskılı, sınav odaklı öğrenmeden ziyade disiplinler arası birçok bölümün kaynaklarından faydalanacaklar. Onu kendi alanlarına evrimleştirecekler, orada kullanacaklar. Ve açık kaynak dediğim dünyanın her yerinde bunun için ne gerekiyor? Yabancı dil gerekiyor ve iletişim gerekiyor.
Kendilerini geliştirmeye devam edecekler aslında, değil mi?
Her zaman tabii ki.
Yani üniversiteye girdim, bitti değil.
As- asıl şimdi başlıyor.
Evet, maraton şimdi başlıyor. Heyecanlandılar mı acaba bunu söyleyince?
Sınav bitti, oh yaşasın kurtuldum yok. Yani.
Evet, bizden de kurtulamayacaklar İsmail Hocam.
Tabii bir şey daha ilave edeyim.
Şimdi buyurun.
Şimdi Sayın e, Rektörümüz Diş Hekimliği Fakültesi öğrencileri geliyor ya. O öğrenciler için oradaki matematikten full yapmak, işte Türkiye yirmi birincisi olmak çok önemli.
Unutmasınlar, ne sayın rektörümüzü ne akademisyenlerin, kimsenin umurunda değil. O öğrenci kaç matematik yapmış, Türkiye kaçıncısı olmuş. Sıfırdan başlayacak, bütün öğrenciler eşit başlayacak.
Her öğrenci sizin için özel değil mi hocam? Bir öğrenci bile çok kıymetli.
Tabii ki.
Evet. Şimdi İsmail Hocam, bir de mezun öğrenci gerçeği var ya, ondan da bahsedelim istiyorum. Arkadaşlarımızın bazıları bu psikolojiye girdiler, biliyoruz. Biraz bahsedelim mi? Ne yapsınlar?
Kesinlikle bahsedelim. Burada çok gereksiz bir e, karşılaştırma yapıyorlar. Bulunduğu şehirde diş hekimliği tutmuyor, Aksaray'da tutuyor. Ben seneye bırakacağım. Bir böyle mezunlar var.
Hı hı.
Bir de yazacağım, muhakkak bilgisayar mühendisliği düşünüyorum, onun dışında asla bir şey yazmam diyen mesela bir grup var. Ya da hukuka odaklanmış ama onun dışında başka hiçbir şey yazmam diyenler var. Bu tip öğrencileri anlarım. Bölüm odaklı ama üniversiteyi eşleştirip üniversite adı, markası, kampüsü yüzünden tercih yapmayan öğrencilere bir kere daha düşünmelerini kesinlikle öneriyorum. İşte Aksaray Üniversitesi ve daha onlarca üniversitemiz gerçekten bazı eşikleri çok daha aşmış durumdalar. Akademik kadrosu çok önemli. Çok basit bir şey var. Hocamız da söyledi. Ben de hep öneririm. C V'lerin hepsi açık, internette var. Akademik kadronun tecrübelerinden, yayınlarından, hangi üniversiteden mezun olmuş, hangi alandan diploması var ama hangi farklı disiplinden yüksek lisans yapmış. Hep diyorum ya, sınavdan daha önemli ne vardı? Tercihler var. Tercihlerden daha önemli bir şey var. O da yapacakları yüksek lisanslar.
Aa, bu da çok önemli.
Çok, evet, kesinlikle çok önemli.
Evet. Bilinçli tercih bundan sonraki hayatlarının en önemli noktası aslında diyebiliriz değil mi İsmail Hocam?
Çok düz mantık bir şey. İşletme mezunu bir öğrenci var. Yine gidiyor işletme alanında yüksek lisans yapıyor. Yine işletme alanında. Endüstri mühendisi yine endüstri mühendisi. Ama bir endüstri mühendisi enerji alanında yüksek lisans yapsa, verimlilik alanında yapsa, borsa, finans alanında yapsa bir sepeti değil artık iki sepeti olacak. Söylemek istediğim tam da bu.
Evet, yarış aslında devam ediyor. İşte o yüzden Aksaray, Aksaray Üniversitesi'ni konuşuyoruz. İş yerlerindeki imkanlar, o temaslar da çok önemli. Bundan sonra başlıyor dediniz ya yarış. Asıl nokta bu bence.
Tabii ki iş yerlerinde çok kıymetli eğitimler alıyorlar ama bir de o öğrencinin rahatlığını düşünün. Başka bir firmaya iş görüşmesine gitti. Vücut dili, iletişim, niye? Orada çalışmış, o özgüveni var.
Evet. E, hocam tekrar çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Katılımınız için sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı sunduğunuz için.
İsmail, sağ olun efendim.
Başarılı yayınlar diliyorum.
İsmail Hocam ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Sayın Rektörüme, sana ve Hedefe Doğru'nun kıymetli ekibine.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenlerimiz, genç arkadaşlarımız, bu haftanın da sonuna geldik. Sizler için verimli bir program yaptık. Öyle olduğunu ümit ediyoruz. Tercih döneminde de yanınızda olmaya devam edeceğiz. Aksaray Üniversitesi'ni konuştuk bugün. Çok kıymetli rektörümüz Profesör Doktor Alpay Arıbaş bizimleydi. Ve tabii ki eğitim ve kariyer uzmanı İsmail Yolcu ile birlikte sizlere rehberlik etmeye çalıştık. Hedefe doğru, doğru adımı bizimle atın. Hoşçakalın.